Reisim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Sağ olun. Sağ olun.
Sen buraya git. Ben böyle geçeyim, alan açık olsun. Yok yok. Ondan
Komutan Zeynep.
Bunlar komando.
Evet, komando.
Sen de selam verme. Selam ver.
Dün, dün giydirdik, dünyalar onların oldu giyince.
Neşesi yerinde.
Çok iyiler, çok hep gülüyorlar. Hep gülüyorlar.
Oh.
Muhammed'le Zeynep'in engelli motorlu aracı vardı. Onları gezdirdim. Şimdi elimiz ayağımız kesildi. O üzülüyor, sıkılıyorlar. Sağ olsun arıyorlar, dün gezdirdi. Biraz dağıttılar sıkıntısını.
Benim haberim olsun.
Ufak tefek şeyler oraya tabii.
Bu benim numaram.
Ailemden üç katı arkadaşlar. Ama eyvallah. Allah'tan yardım.
Rabbim sabrınızı artırsın.
Sadece sizden
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Rabbim yar yardımcınız olsun. Bundan önce çadırda mıydınız?
İstanbul'a olanlar kaldık. Sonra geldik evimize.
Ha. Ailede vefat var mı?
Var. Benim yeğenlerim üç tane gitti.
Onlar vefat etti. Allah rahmet eylesin.
Cümlemize. Cümlemize dedim Sayın Başkanım.
Allah sabırlar versin inşallah.
Sayın Cumhurbaşkanı, e, esas taburum da Osmaniye'den gitti. Karaoğlanoğlu Girne'de şehit yatan alay komutanı.
Ama bak yanında Osmaniyeli var.
He, he, bizim başımızın tacı.
Ha.
Siz de daha başımızın tacısınız.
Allah razı olsun. Ne mutlu.
Sizin gibi böyle Cumhurbaşkanımız olduktan sonra bunların hepsini atlatacağız Sayın.
Çekiyorum efendim. Tamamdır.
Sen ablaları mısın? Öyle mi?
Tamam, uçacak. Uçacak.
Heh. Adı ne? Muhammed Emre. Rabbim sağlıklı bir şekilde yetiştirmeyi nasip etsin.
Bugün de Malatya'da deprem oldu.
Beş buçuk şiddetinde.
Maalesef bir vefatımız var.
Bir cenazemiz var.
Altı yedi tane bina yıkılmış.
Diğerleri kurtarılmış. İşte bunlar da yine ağır hasarlı vesaire diye giriyorlar.
Eşya alırken.
İzin almadan ve bir tanesi orada kalıyor.
Eşya
Asansör boşaltan çok var. Asansör özellikle.
Hayır, yine ona dikkat etseler, neyse ona da dikkat etmiyorlar.
Maalesef. Konteynerlerde Sayın Cumhurbaşkanım.
Bayağı sıcakmış ya.
Kanıtı.
Ee, Kırıkhan'a, İskenderun'a gittim. Oralar çok sıkıntılıydı. Oralarda çiftçilerimizle bir araya geldik. İsteklerini teker teker aldık. Zaten çoğu şeyleri yaptık. Malumunuz talimatlarınızda on üç nokta sekiz milyar liralık ödemeyi geçtiğimiz cuma günü yapmıştık. Bunun e, üç dört nokta dört milyar kısmı zaten on bir ilimize de dağıtıldı Sayın Cumhurbaşkanım. Ve telef olan hayvanlarla yine e, zat halinizin talimatlarıyla birebir e, o hayvanların e, aynı olarak karşılanması hususunu onlara zaten vatandaşlarımızla paylaştık. Burada ciddi bir süt alımımız var.
Dün akşam köyde ev tek kat. Yanında ahır.
Bir.
Yani ben işçiliğim ne olacak falan falan diyene işte buyur evin yanında ahırı. Burada hem sütünü istediğin gibi sağ, sağımlık, oradan da istediğin gibi satışını vesaire yap. Ama ev çok çok güzel. Toki'ninkiler de çok çok güzel.
Onları o şekilde köylerde tutabiliriz. İyi olur.
Evet.
Evet, Çevre Bakanlığı'nın yaptığı köy evleri çok güzel.
Ne diyorsun?
Daha önce afet bölgelerinde yaptığımız yerel mimariye çok uygun evler.
İşte Manavgat'ta falan falan şimdi bizim.
Hmm, çok güzel oldu.
Para alınca parayı yiyin, parayı yiyin.
yirmi bine yakın Sayın Cumhurbaşkanı, Adıyaman özelinde yirmi bine yakın sadece büyükbaş ve küçükbaş telef olan hayvan. Onları mesela karşılıyoruz. Yine aynı şekilde sütlerini aldık. Ee, birkaç gündür bir aksama olmuştu. Ekşitmişler sütleri. Tabii süt toplayan da o ekşimiş sütü almıyordu doğal olarak. Şimdi onlara süt tanklarını da soğuk zincire e, sokmak adına süt tanklarını da e, verdik. Çok şükür şu anda e, vatandaşımızın o yönde bir problemi kalmadı Sayın Cumhurbaşkanım.
Bize müsaade eder misin?
Allah razı olsun. Bakanım sizden yolunuz açık olsun.
Rabbim yar yardımcınız olsun.
Allah razı olsun. Allah senin başımızda eksik etmesin inşallah.
Evet, öpücük veriyor.
Sizinle oynuyor. Öpücük veriyor.
Dedelerini tut. Emre. Bay bay Emre. Dede.
Kaç aylık?
on bir ay.
Allah sabırlar versin. Allah yar yardımcımız olsun. Birinci günden beri buradayız. Sağ olun. Sağ olun.
Sevgili kardeşlerim, sizlere en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Az önce Adıyaman'da önce konteyner şehrimizde vatandaşlarımızla bir araya geldik. Ardından da şehrimizin kanaat önderleriyle görüştük. Şehrimizde merkezin yanı sıra Gölbaşı'nın da içinde olduğu ilçelerimizde yıkımlar ve can kayıpları yaşandı. Adıyamanlı kardeşlerime ve tüm milletimize geçmiş olsun diyorum ve vefat eden kardeşlerimiz için gelin hep birlikte birer Fatiha okuyalım. Asrın felaketi olarak adlandırılan altı Şubat tarihli depremler devam eden yaklaşık on bin artçı sarsıntısıyla yüreklerimizde derin yaralar açtı. Kaybettiğimiz canların, yıkılan evlerin ve onların altında kalan hayatların acısı şüphesiz ki hep iç-, içimizde kalacak. Ölenleri geri getirmek elimizde değildir. Bununla birlikte kalanların yaralarını sarmak, yıkılanların yerine yenisini yapmak elimizdedir. Hemen kolları sıvadık ve güvenli, huzurlu yeni konutların inşası için çalışmalara başladık. Adıyaman'da ilçeleriyle birlikte elli bin konut ve köy evi yapacağız. Hasar tespit çalışmalarının sonucuna göre bu sayı daha da artabilir. İnşallah bir yıl içinde yıkılan şehirlerimizi, ilçelerimizi, köylerimizi yeniden ayağa kaldırmayı hedefliyoruz. Dünyada bu kadar geniş bir alanda, bu kadar çok nüfusun etkilendiği, bu kadar büyük bir felakete maruz kalıp da bizim kadar hızlı toparlanabilecek bir başka ülke olmamıştır ve yoktur. Türkiye bizim dönemimizde depremiyle, seliyle, yangınıyla, terörüyle yaşadığı tüm felaketlerin izlerini kısa sürede silmeyi başarmış bir ülkedir. Bunu Van'da yaptık mı? Yaptık. Bunu Bingöl'de yaptık mı? Yaptık. Bunu İzmir'de yaptık mı? Yaptık. Bunu Simav'da yaptık mı? Yaptık.
Bunu Malatya'da yaptık mı? Yaptık. Bunu Elazığ'da yaptık mı? Yaptık. Değerli kardeşlerim, birçok şehrimizde yaşadığımız gerek deprem, gerek sel felaketleri, bütün bunların altından kalkmayı başardık. Antalya'da yaptık mı? Yaptık. Muğla'da yaptık mı? Yaptık. Manavgat'ta yaptık mı? Yaptık. Sevgili kardeşlerim, hiçbirinin altında bu hükümet kalmamıştır. Hepsini başarıyla elhamdülillah yeniden hayata geçirdik ve vatandaşlarımızı evleriyle kavuşturduk. Türkiye bizim dönemimizde depremiyle, seliyle, yangınıyla, terörüyle yaşadığı tüm felaketlerin izlerini kısa sürede silmeyi başarmış bir ülkedir. Bu depremde de aynını yapacağız. Müsterih olun. Aç, açıkta, sahipsiz, mazlum, mağdur hiç kimseyi bırakmayacağız. Depremzede her vatandaşımıza ayni ve nakdi her türlü yardımı sağlıyoruz. Sizler önce geçici barınma alanlarında, ardından kalıcı konutlarda yeni bir hayata başlayana kadar hep yanınızda yer alacağız. Bu büyüklükte bir afette elbette kimi eksiklikler, kimi gecikmeler yaşanabiliyor. Ama emin olunuz, devlet ve hükümet olarak tüm gücümüzle bunları tamamlamanın gayreti içindeyiz. Allah'ın izniyle verdiğimiz sözleri tutarak bir yıl içinde sizleri yeni yuvalarınıza kavuşturacağız. Rabbim ülkemizi daha büyük felaketlerden korusun diyoruz. Sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.